Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Sevgili kova burçları için bu ay aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, finansal durumlar, bebek ya da aklımdaki kişi gibi sorularınıza e, açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız bu ay içerisinde bu konularla ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tamamen enerjisel bir şey. Bir şeye çok odaklandığımızda, çok düşündüğümüzde ya da biri, birisine çok odaklanıp o kişiyi düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya da bizi arar ya. İşte bu video ile karşılaştıysanız büyük ihtimalle e, kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. İkili tarotlar, kahve falları, herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz onları da. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Ee, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ee, ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi sevgili kova burçlarının aşk hayatıyla ilgili başlayacağım. İlk önce bakalım açılımlarında sırayla neler çıkacak. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Aşk hayatı ile ilgili kartlarınızı seçiyorum. Hemen aşk hayatı ile ilgili e, canınızı sıkan, üzen bir durum var bence. Evet, bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Büyük bir mutsuzluk, büyük bir ihanet, büyük bir kavga, bir, bir şey var sanki. Aya böyle e, geçmişte kalan bir problemi düşünerek e, ya da yalnız giriyor olabilirsiniz. Ama bakın her bir e, üzüntünün arkasından çok güzel bir kart çıkmış. Ayrılık varsa yeni bir başlangıç olacak. Şöyle diyebilirim. Birinden ayrıldınız ve çok mutsuzsunuz. İnanın hayatınıza yeni ve sizi çok daha mutlu edecek bir insan girecek. Ayrıldınız ama bu insanla yeni bir başlangıç yapacaksınız. Tekrar olabilir. Yani hani çok büyük bir kavga ettiniz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz, çaresizsiniz, ayrılmak istemiyorsunuz. Zaten belki evlisiniz, hiç öyle ayrılığı düşünmüyorsunuz bile. Güzel bir gelişme olacak. Ama hani böyle e, biraz dalgalanacak. Bu içerisinde sorunları olan bir kova burcuysanız aşk hayatınızla ilgili o sorunlar böyle dalgalı bir şekilde, gelgitli bir şekilde biraz devam edecek. Ama sonu yeni bir başlangıç, yeni bir huzur ve mutluluk, güzel kartlar çıkmış. E, maalesef aşk hayatı aslında hayatın geneli böyledir, inişli çıkışlıdır. Belki böyle küçük sorunlar olabilir ama önemli olan tatlıya bağlanması, güzel e, sonuçlanması. İnşallah sizin için de en hayırlısı olur. Şimdi kartlarımızı sağlık hayatınızla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlık hayatı ile ilgili sevgili kova burçlarının kartlarında neler çıkacak? Sağlık her şeyden önemli. Evet, e, aşk çok önemsiyoruz. Maddi durumları, sağlığı bazen arka plana atıyoruz ama ilk sırada olması gereken maalesef sağlık aslında. Şimdi bakın sağlıkla ilgili güzel haberler, gelişmeler var.
E, kartlarda şöyle diyor. Eğer ki e, güzel gelişmeler olabilir, güzel haber, beklediğiniz bir haber varsa bu güzel bir haber olarak gelecek. Sağlığınızla ilgili. Yalnız psikolojik olarak kendinizi biraz yalnız kalmak istediğiniz, işte böyle e, kafanıza dert ettiğiniz bir sorun olabilir. E, bu sorun geçecek diyor kartlar. Geçici bir şey bu. Aslında çok sürpriz bir şekilde olaylar değişecek. Bir şeyi kafaya dert ettiğiniz bir rahatsızlık ya da bir psikolojik bir sorunuz olabilir. E, sizi aşağıya çeken, ama bunlar güzel gelişmelerle sonuçlanacak. Boşuna dert etmeyin diyor. Çünkü her şey sürpriz bir şekilde güzel gelişecek şeklinde oluyor. Ama evet, biraz böyle e, sağlık açısında da sizi biraz yoracak bir konuyla meşgul edebilirsiniz sanki kafanızda. Allah her şeyin hayırlısını versin, sağlık versin ilk önce. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak? Finansal ve maddi konular. Bu ay sizi böyle biraz hep yorucu kartlar çıkıyor ara ara ama şöyle e, her seferinde de toparlıyorsunuz. Demek ki bazen bazı aylar insana yorucu olabiliyor ama her seferinde de güzel kartlar da bitiyor. E, finansal ve maddi konularda geleceği göremediğiniz, endişelendiğiniz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Durup düşündüğünüz bir dönem. Yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Borçlarım varsa borçlarımı nasıl ödemeliyim gibi gibi. Böyle hani biraz sorguladığınız ve gelecekle ilgili kaygı yaşadığınız bir aya başlayabilirsiniz ama diyor ki kartlar yine güzel gelişmeler olacak hayatında. Çok çok da uzun vadesi yok bunların, çok yakın zamanda. Bu kaygıların ve bu endişelerin çok yakın zamanda geçecek. Finansal ve maddi anlamda çok büyük paran da olabilir ama bunu nasıl yatırıp nasıl değerlendireceğin konusunda kaygı yaşayabilirsin. Her zaman parasızlık anlamına gelmiyor. Kaygı çok büyük paraları olanlar için de bunu daha iyi değerlendirebilir miyim, nasıl yapabilirim diye kaygı da yaşayabilir insan. Bu parasızlık anlamına gelmiyor ama finansal ve maddi anlamda biraz kaygı yaşadınız ama bunu çok çabuk toparladınız ve güçleneceğiniz bir dönemin arifesi gibi çıkmış. İnşallah öyle olsun. Ee, kartlarınız Allah'tan her seferinde böyle bir toparlayıcı kartlarla birlikte çıkıyor. İşte hayat böyle maalesef iniş çıkış her konuda olabiliyor. Şimdi kartlarımızı aile hayatınızla ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatıyla ilgili neler çıkacak. Aile hayatıyla ilgili bak bakın yine yani böyle hani gerçekten e, hani hiç bozmuyorum da düzeni, yani ne çıkarsa kartlarda. Bakın aile hayatında e, ya aileden biri ya da birinin bir problemi var, üzüldüğü bir durum, aileden uzaklaşma ya da bir derdi var. Ama bakın bu konuyla ilgili bir gelişme olacak. Yine kartlarınızda iki olumsuz, iki de çok olumlu kart çıktı. Yani olumsuzlukları galiba bu ay olumluya dönüştürme ayınız sizin. Yani hani hayatınızdaki zorlukları bence pozitife, daha olumlu yöne değiştirme zamanı gibi hissettim hep kartlarda.
E, ailede birinin bir problemi olabilir. Bu siz olabilirsiniz ya da diğer bireylerden biri. Bu kişilerin o problemiyle ilgili bir yeni bir olay filizlenecek. Güzel bir başlangıç, güzel bir gelişme olacak ve ailece bir arada kendinizi hissedeceksiniz. Finansal anlamda güçlenebilirsiniz ve aile bağlarınız da güçlenecek bu arada. Yani hem bu sorunu birlikte çözmek belki de aile bağlarını güçlendirecek, hem de finansal ve maddi konularda da bir güçlenme olacak. İşte bu sorunu çözebildiğiniz, birlikte yol aldığınız yeni bir başlangıç olacak. İnşallah da öyle olsun. Varsa sorunlarınız, onları çözebildiğiniz bir ay olsun. Şimdi kartlarımı iş hayatıyla ilgili karıştırmak istiyorum. Ben çalışmıyorum, iş ve kariyerle ilgili bir şey düşünmüyorum derseniz aileden ya da sevdiklerinizden birinin iş hayatıyla ilgili tutabilirsiniz. Şimdi bakalım. İş ve kariyerle ilgili de bakın kartlar gerçekten yani hani yani kesinlikle bu ay sizin zorlu açılarınızın, zorlu dönemlerinizin üstesinden geldiğiniz güçlü bir ay bence. Çünkü kartların hepsi olumlu şekilde dönüşüyor. Hayatınızdaki zorlukları bence bu ay kolaya çevirme zamanı. İnşallah öyle olsun. Bakın emek veriyorsunuz. Rekabet halinde çalışıyor olabilirsiniz ama tatmin olmuyorsunuz. Sizi üzen bir yöneticiniz, sizi üzen bir iş sahası, sizi üzen bir maaş, bir şey var. Çok da mücadele ediyorsunuz bunu değiştirmek için. Çok da emek veriyorsunuz. İşte diyor ki kartlar bu ay artık bu dönüşüm ayı. Bir kutlama yapacaksın. Bir iş arıyorsan işi bulacaksın. Bir terfi ise bunu çok yakın zamanda alacaksın. Maaşla ilgili bir artış olabilir. İş ve kariyer anlamında kupa kaldıracağın güzel günlerin habercisi bu kart diyor. Yani ama iş hayatında zorlandığın bir sürecin sonunda geliyor bu. Demek ki böyle bir sorun var iş hayatıyla ilgili ve onun da kutlaması olacak. İnşallah öyle olsun. En azından kartlarda hep böyle güzele kavuşacağından bahsediyor. İnşallah öyle olsun sizler için. Şimdi kartlarımı bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum. Ben bebek istemiyorum derseniz o zaman e, aileden ya da sevdiklerinizden bebek isteyen biri için niyet edebilirsiniz bu kartları. Bebek isteyenlerle ilgili bakın e, bir mücadele ediyor ama bu kartlarda biraz diyor ki önümüzdeki aylarda biraz geleceğe bakan. Evet olacak, mücadeleyi kazanıyorsun, işte bebek istiyorsan ve tedavi görüyorsan bunlar güzel gelişmeler olacak, kupayı kaldıracaksın, sevineceksin, çok güçleneceksin, güzel bir haber seni bekliyor ama şimdi değil, biraz geleceğe bakan, belki önümüzdeki aylarda diyor. Allah bilir ve en hayırlı zamanda inşallah hayırlı evlat nasip etsin Allah. Kartlarımızı şimdi e, aklınızdan bir kişiyi tutun, onlar için çekeyim. Ben aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle iki şekilde yorum yapacağım. Bir böyle partnerinizmiş gibi, eşiniz, e, sevgilinizmiş gibi. Bir de belki kardeşinize tutuyorsunuz, arkadaşınıza, çocuklarınızdan birine. İki şekilde de yorum yapacağım bu kartlara. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun.
Şimdi bir partner olarak yorumlarsak, bu kişi sizin kalbinizi geçmişte çok kırmış olabilir. Çok büyük bir sorun yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Bu kişiyle hayatınıza bu kişi daha girmemiş olabilir. Girdiyse hayatınızda kalbinizi kırmış, sizi bir konuda üzmüş olabilir. Bu kişiyle bu yakın zamanda ilişkiniz daha yoğunlaşacak. Daha sık görüşeceksiniz, daha güzel bir iletişim halinde olacaksınız ve artık ilişkide daha güçlü taraf siz olacaksınız. Sizin sözünüzü daha çok dinleyebilir, size daha çok ilgi gösterebilir. Sizi kırdığı konularda bir onarımda bulunacak. Yani emek verecek, bunları toparlamaya çalışacak, iyi bir döneme girecek. Siz kova burçlarının hep kartlarında bu ay, bu bugün farkında mısınız? Hep böyle olumsuz iki ama iki tane de olumlu kartlar çıktı arka arkaya. Yani e, zorlu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz geçtiğimiz aylarda. Bir, bir, bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bu ay onları toparlamanız için belki de şans diyor bu kartlar. Bence bu şansları değerlendirin. Her konuda olumlu kartlarınız çıktı. Sizi bu kalben kıran kişi emek verecek ve bu olayı biraz düzeltmeye çalışacak. Bu kişi kardeşiniz, arkadaşlarınızdan biri, çocuklarınızdan biri ise bu kişinin hayatında onun kalbini kıran, üzen, ilişkisinde ya da iş hayatında onu üzen bir konu var. Bir sorunu var. Onu sorunu dert ediyor, büyütebiliyor. Ama bu dert ettiği şeyle ilgili e, çaba gösterecek. İş hayatında problemlerse onları çözmek için, ilişkisi ise ilişkisine bir emek verecek, bir çabalayacak ve gerçekten kazanan ve bu durumu düzeltebilen kişiye dönüşecek. Çaba gerekiyor yalnız. İnanın çabalamadan da olmaz. Çaba kartı, bir emek kartı da çıkmış. Yani emek verecek ve emeklerinin karşılığında güçlenecek. Zaten hayat hep öyledir. Durduk yere hiçbir şey çok güzel olmaz. Bazen şanslı olur ama genelde emek vermek gerekir. İnşallah sizler için en hayırlısı olur. Aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarda da bunlar çıktı. Diliyorum istediğiniz gibi çok sağlıklı, mutlu, aşk dolu, huzurlu bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.